Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlere bu güzel yapraklı modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ee, çok güzel çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Ee, güzel, şöyle yapraklar şeklinde güzel bir model. Benim yaparken çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi modeli şöyle iki model üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelin yapımına başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir miktar ilmek attım ve altına üç dört sıra lastik ördüm. Şimdi e, modelimi başlay- başlıyorum arkadaşlar. E, ilk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç, dört tane ilmeğimi ters olarak örmüş oldum. Şimdi bir, iki, üç tane ilmeğimi e, düz ördüm. bir, iki, üç, dört, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. üç ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Örneğimin arka yüzünde düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olarak sıra sonuna kadar gidelim. Şimdi modelin ön yüzüne geldim. Burada ilk e, ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane tersimi ördüm. Burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bu e, düz ilmeklerimizin ilk baştaki ilmeği buradaki ters ilmekle yer değiştiriyoruz. E, ters ilmeği arkadan, düz ilmeği önden şöyle yer değiştirdim. Bunu yine ters olarak örüyorum. Bu ortadaki ilmeğimi bir alttan batıyorum. Bu ilmeğimle de yandaki ilmeğin yerini değiştirerek örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Burada yine üç düz ilmeğimin en baştaki düzle tersin yerini bu şekilde değiştiriyorum.
Düzü düz, tersi ters. Ortadaki düz ilmeği de bir alttan batarak e, kabartmalı olsun diye. Şimdi düzle tersin yine yönlerini değiştiriyorum. Tersi yine ters örüyorum, düzü yine düz örüyorum. Kalan ilmeklerimi de ters olarak örüp sıra sonuna kadar çıktım. Arka yüzdeyim. Arka yüzde düzü düz, tersi ters olarak yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelin yine ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm ve şimdi yine bu düz ilmeğimi ters ilmekle yine yönünü değiştiriyorum. Ters ilmeğimi arkadan öne, düz ilmeğimi öne aldım. Ters ilmeğimi ters örüyorum yine. Ortadaki düz ilmeğimi bir alttan batıyorum. Bir ters ördüm. Bu düz ilmeğimle ters ilmeği yine yönlerini değiştirdim. Ters ördüm, düz ördüm. Yani bu şekilde ortadaki düz ilmeğimin yanında iki ters oldu. Düz ilmeklerimiz yanlara doğru kaydı. Bir tane tersimi ördükten sonra düz ilmeğimin yanındaki ters ilmekle yönlerini değiştirerek örüyorum. Ortadaki düz ilmeğimi bir alttan batıp Selanik örgüsü yapıyorum. Şimdi düz ilmeğimle ters ilmeğimin yine yönünü değiştirerek tersi ters, düzü düz olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi modelin arka yüzüne geçtim. Arka yüzde düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Modelin yine ön yüzüne geldik. Şimdi yapraklarımızı oluşturmaya başlayacağız bu sırada.
Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğimi ördükten sonra önümdeki bu düz düz e, ilmeğimin e, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sıra altından batarak beş sıra alttan battım ve buradan bir ilmek çıkartacağım. bir, iki, üç, dört, beş sıra alttan battım ve bir ilmek çıkardım. Şimdi her sıradan bir ilmek çıkartıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane sırayla çıkardım ilmekleri. Son kalan ilmeği ördüm. Şimdi en en baştaki çıkarttığım ilmeği üstünden atlattım. Yanındakini üstünden atlatıyorum. Onun yanındakini üstünden atlatıyorum. Bu şekilde iki tane ters ilmeğimi ördüm. Ortadaki düz ilmeğimi bir alttan batarak ördüm. İki ters ilmeğimi ördüm ve şimdi yine buradaki gibi yaprak yaprağımızı yapacağız. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek alttan batarak ilmeğimi çıkarttım. iki, üç, dört ve beş. Son ilmeği örerek örüyorum ve şimdi çıkarttığım ilk ilmeği ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeği üstünden atlattım ve ortadaki bir düz ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Şimdi yine buradaki bir, iki, üç, dört, beş tane sıra alttan batarak bir ilmek çıkarttım. iki, üç, dört ve beşinci ilmeğimi de çıkardım. Son ilmeğimi ördüm. Şimdi ilmeklerimi üzerinden atlatıyorum ve yaprağımı oluşturuyorum.
bir, iki ters ilmeğimi ördüm. Ortadaki sabit giden düz ilmeğimi bir alttan batarak ördüm. iki ters ilmeğimi ördükten sonra yine yaprak yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane alta girerek battım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeği çıkarttım. Son kalan ilmeği ördüm. Şimdi ilmekleri üstünden atlatıyorum ve kalan ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Bu şekilde modelin arka yüzüne geldim. Arka yüzde ilmeklerimiz gördüğümüz üzere düzü düz, tersi ters örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. İlk model kurulumumuzu yapmış olduk. Şöyle V şeklinde yapraklarımız oluştu. Şimdi ikinci model kurulumu için şöyle iki, bunu da düz örüyoruz, ters örüyorum, üç, dört tane ilmeğimi ters ördüm. Burada bir, iki, üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Bu ortada giden ilmeğimin yanındaki ilmeği ters, orta ilmeğimi bir alttan batıyorum, onu unutmayalım. Yanına da bir tane daha düz olarak üç düz, beş ters olarak yine başlangıç noktamız gibi yaptım. Tekrardan arka yüzde düzü düz, tersi ters örüyorum.
Ön yüzdeyim. bir, iki, üç. üç ilmeğimi ters olarak ördüm. üç tane düz ilmeğimin yanındaki ters ilmekle şu düz ilmeğimin yine yönünü değiştirdim. Tersi ters örüyorum. Orta göbek ilmeğimi bir alttan batıyorum. Bu ilmekle yanındaki ilmeğin yine yönünü değiştiriyorum. Bunu yine ters, düzü düz. üç tane tersi ördükten sonra burada üç düz var. Birini şöyle yönünü değiştiriyorum. Tersi ters, düzü düz. Orta göbeği de bir alttan battım. Buradaki düzle tersin yönünü yine değiştirdim. Sıramın sonuna kadar ördüm. Yine alt sıradaki gibi bu V'lerimizi yapıp buradan yapraklarımızı oluşturacağız. Bu aynı böyle bu döngüde devam edip gidiyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kuru, ikinci kurulumunu da yaptım burada. Yine burada V'lerimizi oluşturduktan sonra yapraklarımızı alttan girerek çıkartacağız. Üstünden geçireceğiz ve yaprak oluşturacağız. Bu döngüde devam edip gidiyor arkadaşlar. Modelimizin yapılışı bu kadar. Ee, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.